Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Harika bir içerik yapacağız. YouTube'da bugüne kadar belki de yapılan en güzel kamp canavarını yapacağız. Evet, kamp canavarı diyorum. İçerisine tam 4 adet 18650 pil koyacağım. Telefon üzerinden, Bluetooth üzerinden erişim sağlayacağımız güzel bir müzik çalarımız olacak. Aynı zamanda kumandayla da bu müzik setini kontrol edebileceğiz. Yani işin kısası bu kamp canavarıyla telefon üzerinden müziklerimizi dinleyebileceğiz. Radyo dinleyebileceğiz. Telefonumuzu şarj edebileceğiz ve çok kaliteli bir ışıkla aydınlığımızı da sağlayabileceğiz. Kamp canavarının çizimini de kendimiz yaptık arkadaşlar. Gelin şimdi o çizimi nasıl yaptık kısaca onu görelim. Daha sonra 3 boyutlu yazıcıdan baskılarımızı alalım. Bunun için bir amfi devresine ihtiyacımız olacak. Bu amfi devresini Bluetooth modülüne nasıl bağlayacağız? Ve fazla uzatmadan kameramızı atölyemize alalım, işleme başlayalım. Burada videonun süresine dikkat etmeyeceğim. Zira anlatacağım şeyler var. Anlata anlata yapacağım arkadaşlar. Kameranın açısını değiştiriyorum. İşe başlıyorum. Kullanacağımız malzemelere şöyle kısaca bakalım. Bir adet powerbank şarj modülümüz var. Burada iki çıkış var. Bir adet stereo amfi devremiz var. 2 adet 5 wattlık hoparlörümüz var. Bunları daha önce bir müzik setinden sökmüştüm. Bluetooth modülümüz var. Kumandalı ve radyo barındırıyor içerisinde arkadaşlar. 2 adet anahtar kullanacağız. Birisini müzik setinde kullanacağız. Birisini de lambaya kullanacağız. Şöyle bir şarj soketimiz var. Bu bildiğiniz spot lamba arkadaşlar. Şöyle bildiğiniz gibi tavanlara taktığımız lamba. Bunun şu çerçevesini çıkardım. Bu şekilde 3 boyutlu yazıcıdan parça bastım. Bunu bu şekilde müzik setimizin iç kısmına yerleştireceğiz ve şık bir görüntüsü olacak. 2 adet voltaj regülatörümüz var. LM7805, LM7809. Yani birisiyle 9 volt alacağız. Lambamızı yakacağız. Diğer 5 voltla da müzik setimizi çalıştıracağız. Pilimizi de dediğim gibi şarj soketi üzerinden şarj edebileceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle kablo bağlantılarından başlıyoruz arkadaşlar. İki hoparlörümüz var. Çift çıkış olacağı için hoparlörlerimizi ayrı ayrı bağlamamız gerekecek. Şöyle iki kablo uçlarını açıyorum.
Ve işe başlıyoruz. Bismillah diyelim. İşimiz denk gelsin. Öncelikle hoparlörlere artı eksi olmak üzere kablolarımızı takıyoruz. Hoparlörlerimiz hazır. Amfimizi bağlayalım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 5 volt artı eksi giriş var burada. Orta kısım eksi, sağ ve sol hoparlörler var burada gördüğünüz gibi. Bluetooth modülü üzerinden gelen şöyle bir kablo var. Sarı, kırmızı ve siyah. Siyah eksi ortaya bağlayacağız bu modül üzerinde. R ve L uçları var. Bunlar da sağ giriş ve sol giriş. Onları da takalım. Ne demiştik? Siyah kablomuz eksi kablosu. Sarı veya kırmızı fark etmiyor. Sağ sol burada ikisini de bağlantısını yapabilirsiniz. Buradan bizim modülden gelen sesimiz amfiye girecek arkadaşlar. İki çıkış var. Hoparlör çıkışları. Oralardan çıkışımızı alacağız. Bağlantımız tamamen bu şekilde. Ortası eksi, sağ ve sol girişlerimiz var. Bu da tamam. Hoparlörleri bağladık. Şimdi BMS devresi üzerinden elektriğimizi alacağız. Delikli plaket üzerinde bir 9 volt bir de 5 volt çıkaracağız. 5 voltumuzu amfiye vereceğiz. Bluetooth modülü üzerine de 5 volt vereceğiz. 9 voltumuzu da lambamıza vereceğiz bu durumda. Buradan 18 volt üzerinden elektriğimizi alıyoruz. Artı eksi olarak. Bu aşamada kabloların uçlarına dikkat ediyoruz. Kesinlikle birbirine değmemesi lazım bu kısımların arkadaşlar. Kısa devre olacaktır pillerimiz. Plaket üzerine artı ve eksimizi lehimliyoruz. Şarj modülümüze bir kablo alacağız. Şarj soketinde her zaman orta uç artıdır. Kenardaki uçlarda eksidir arkadaşlar. Orta uca kırmızı kablomuzu lehimliyoruz. Eksi ucumuzu da kenardaki uçlara siyah kablomuzu lehimliyoruz. Bu kısımdan pillerimiz şarj edilecektir. Bu da tamam. Öncelikle dışarıda yapmamız gereken lehimleri yapalım şimdi. Pilden gelen artı kablomuzu voltaj regülatörlerin birinci bacaklarına lehimliyoruz. Voltaj regülatörlerimizin bağlantılarını yaptık arkadaşlar. Pilden gelen 16 voltumuz buradaki plaket üzerinden 9 voltluk regülatöre ve 5 voltluk regülatöre paralel bir şekilde bağlandı. Eksileri regülatörlerin orta bacaklarına, artıları da regülatörlerimizin birinci bacaklarına bağlantısını yaptık. Baktığınız zaman üçüncü bacakları şu bacaklardan çıkışlarımızı alacağız. Birisinden 9 volt, birisinden de 5 volt alacağız. 2 adet 5 volt lazım. Onun için şöyle bir V kablo yaptım. Birisi bizim Bluetooth modülünü besleyecek. Birisi de amfi devremizi besleyecek arkadaşlar. Eksimizi buradan alalım. Ve artımızı da 5 voltluk regülatörün 3. bacağından bağlantısını yapalım. Bu durumda 2 adet 5 voltumuz hazır. Şimdi şöyle bir ölçüm yapalım. Evet, 5 volt birinden geliyor.
5 volt da buradan geliyor. Buradan da gördüğünüz gibi 9.8 volt geliyor. 9 voltumuz da hazır. Bu kısma lambayı bağlayacağız. Bağlantılarımız aşağı yukarı hazır. Bunları yerlerine takalım. Yerlerine taktıktan sonra diğer kısımlarını lehimlememiz gerekecek. Lamba için şöyle bir halka bastım. Dış kısmına kırmızı. Değişik bir hava verdi bu. Bunu şimdi öncelikle bir yapıştıralım. Aslında sarıdan basacaktım. Sarı filamentim bitti arkadaşlar. Baya bir filament harcadım çünkü bu kutuya. Fena olmadı. Lamba için özellikle böyle plastik bastım. Yapışması daha kolay olsun diye. İyice düz bir şekilde yapalım ki sırıtmasın arkadaşlar. Modülümüzü taktık. Anahtarlarımızı taktık. Bunlardan birisi lambamızı yakacak. Birisi de müzik setimizi çalıştıracak. 2 adet hoparlörümüz var. Hoparlörde de artı eksi var. Artı eksi hoparlörde ters bağlasanız da çalışır ama düz bağlamanızı tavsiye ediyorum. Yani artı eksiye burada da dikkat etmek lazım. Hoparlör artı, hoparlör eksi. Bağlantılarımız hazır. Şöyle bir de anten kablomuz var burada. Bu içeride kalacak. Dışarıdan anten takmak istemiyorum. Hoparlörleri takmadan önce şarj devremizi de sisteme dahil edelim. Bu kısma da 5 volt getirmemiz gerekecek. Batarya artı, batarya eksi olarak bağlantılarımızı yaptık. Bu kısma 5 volt vermemiz gerekiyor. Daha sonra hoparlörlerimizi yerine takalım. Burada gayet bir kablo karmaşası oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buradaki yerine takalım. Ve işlemi bitirdik sayılır. Şöyle kısaca burada neler yaptık ondan bahsedelim. Daha sonra videomuza son verelim arkadaşlar. 4 adet 18650 pil BMS devresi üzerine bağlantı yaptık. 16 voltluk bir voltaj elde ettik. Toplamda 4800 amper bir güç oldu burada. Piller eski olduğu için amper değerleri biraz kaybolmuş olabilir. Alt kısımda şarj soketi var görüyorsunuz. Bu şarj soketinden de buradaki pillerimizi şarj edeceğiz. Baştan planla yoktu. Bir de ana şartel koydum buraya. Yani bunu kapattığımız zaman cihazımızın içerisinde kesinlikle elektrik dolaşmayacak. Buradaki anahtara bastığımız zaman müzik setimiz çalışacak. Buradaki anahtara bastığımızda şiddetli bir şekilde lambamız yanacak. Üzerine koyduğumuz led aydınlatma bir odayı aydınlatacak kadar güçlü bir aydınlatma arkadaşlar. Aynı zamanda ve test ettiğimde 8 saatin üzerinde bir dayanma süresine de sahip.
North and South Medley.
Kafanız karışmasın. Bir değişiklik yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle ilk baktığınızda hiçbir anlam veremeyebilirsiniz. Bu bir amfi devresi arkadaşlar. Amfi devresi neden böyle bu şekilde örümcek gibi? Bunu biraz sonra bir plaket üzerine montajını yapacağım. Neden böyle bir şey yaptım arkadaşlar? Bu kullandığımız amfilerin wattı çok düşük. 2 watt sanırım bunlar. 1,5-2 watt arası bildiğim kadarıyla. Biraz ısındığı zaman ses cızırtı yapmaya başladı ve söküp attım bunu arkadaşlar. Bunu atalım. Bundan hiçbir cacık olmaz. Ve elimde eski bir TDA 2004 entegre vardı. Bundan böyle salaş bir şekilde bir ses daha böyle dolu dolu çıkıyor. Hoparlörlerimiz çünkü yüksek wattlı olduğu için ikisi de 5'er watt. Bu amfinin yapılış videosu var kanalımda. O videonun linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan girerek bu amfi devresini de siz yapabilirsiniz. Yüksek wattlı bir hoparlör kullanıyorsunuzsa müzik setinizde mutlaka sağlam çıkışlı bir amfi devresi yapmanız gerekiyor veya tedarik etmeniz gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ve bir dahaki videolarda buluşana kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bol kazançlı, bereketli, her şeyden önemlisi sağlıklı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.